Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Akrep Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Akrep Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartta bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza başlayalım. İlk kartımız İmparator kartımız. Öncelikle şunu söyleyeyim, bir elinizde asanız, diğer elinizde narınız, biriniz bin olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ama arkamızda büyük bir boşluk var zirve dağlara gelmeden önce. Bu yüzden özellikle aklınızdaki projeleri gerçekleştirirken kimseye güvenmeyin. Alacağınız yardımlar sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Ee, aynı zamanda kartımız bize uzun zamandır gerçekleşmesini istediğiniz ve beklediğiniz olayların gerçekleşeceğinin müjdesini veriyor. Bu yüzden kurmanız gereken düzen için acele etmelisiniz ve ilişkilerinizi daha sağlam temeller üzerine oturtmanız gerektiğinin de altını çiziyor. Aynı zamanda olaylar her ne kadar sizin istediğiniz gibi gitse de boşlamamanız, e, tam aksine üstelemeniz ve tüm enerjinizle tekrar işlerinizi rayına koyup yürütmeniz gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Aşk hayatınız başta olmak üzere artık geleceğinizle ilgili daha net kararlar vereceksiniz ve her şey sizin için daha net, daha berrak olacak arkadaşlar. Gözle görülür bir şekilde hayatınızda değişiklik olacak. Hiç merak etmeyin ki mahkeme kartımız tabut misali yeniden canlanıyoruz bir meleğin üflemesiyle. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, deneyimleriniz size yol gösterecektir. Çalışmıyorsanız yeni bir iş imkanı, çalışıyorsanız da istifa ile gelebilecek yükselme, bölüm değiştirme, terfi gibi olayların olacağının müjdesini veriyor kartımız bize. Ama adımlarımızı doğru atarsak, adımlarımızı doğru attığımız takdirde bizim için yıkıcı değil yapıcı adımlar olacaktır. Hiç merak etmeyin. E, mahkeme kartı aynı zamanda kaderi ve aşkı da temsil ediyor. Bu yüzden gerçek aşkınızla her an tanışabilirsiniz arkadaşlar. Bunun da müjdesini veriyor kartımız bize. Aynı zamanda önünüze çıkan e, fırsatların e, çok iyi değerlendirmeniz, hatta gerekirse bu fırsat kapılarını kırmanız gerekiyor. E, <clears throat> Mahkeme ile ilgili e, sorunlarınız varsa olumlu sonuçlanacaktır. Sağlık sorunlarınız varsa bunlardan da kurtulacaksınız arkadaşlar. Huzurlu, mutlu günlerinize geri döneceksiniz. E, aşk hayatınızda mutlu, huzurlu günlerinizle beraber e, söz, nişan, evlilik gibi olayların da olacağını söylüyor. Partneriniz yoksa zaten hayatınıza yeni bir girecektir ya da aklınızdaki kişi her an size bir teklifte bulunabilir. Adımlarınızı doğru attığınız sürece ayrılık kararınız bile sizin için olumlu olacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi yeter ki adımlarımızı doğru atalım. Para konusunda da ilk etapta bütün sorunlarımızı çözeceğiz ama önümüze tekrar tekrar sorunlar geleceği için biraz kemerleri sıkmamız gerekiyor. Değnek üçlüsü arkadaşlar, ufkunuz, geleceğiniz inanılmaz açık. Yapmanız gereken tek şey bunun farkına varmak sadece. Pozitif düşünmelisiniz. Her şeyden önemlisi emeklerinizin karşılığını almanın mutluluğunu yaşayacaksınız. Değnek üçlüsü bize bunu söylüyor. Çok güçlü bir dönemde olacaksınız. Bu yüzden ne geçmişe takılın ne geleceğin kaygısını yaşayın. Sadece anın tadını çıkartın. E, ufkunuz inanılmaz açık. Dediğim gibi tüccar arkadaşımız var, gönderdiği gemileri izliyor. Sizin de para konusunda yatırım yapmanız lazımsa yatırım yapmak için çok güzel bir dönem. E, yatırımınızı yapın, emeklerinizin karşılığını almanın mutluluğunu da yaşayacaksınız, merak etmeyin. Değnek Prensi. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim, yaratıcılığınızın ön plana çıkacağı bir dönem olacak. Sevdiğiniz insanlardan alacağınız destek sayesinde başarıya daha hızlı ulaşacaksınız. Ama ne olursa olsun alacağınız yardımlara her konuda dikkat edin derim. Bir de en önemli nokta öfke kontrolü. Eğer öfkenize yenilirseniz sil başa geri dönersiniz arkadaşlar. Bu yüzden öfkeyle kalkıp zararla oturmuyoruz. Bu bizim için çok önemli. Bir de hayatımızda yepyeni bir sayfa açacağız. Bu yeni sayfada üzerimizdeki kertenkeleler, bizi olumsuz etkileyen insanlar başta olmak üzere bunları geride bırakmamız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Partneriniz yoksa hayatınıza girecek kişiyle ilk etapta bayağı bir zor, zorluk yaşayacaksınız, mücadele edeceksiniz ama sonrasında her şey tatlıya da bağlanacaktır. Bunu da söylüyor kartımız bize. <coughs> Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ee, sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Ee, özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Ee, bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışmaya da boşanma olacak mı? E, partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza.
Wow. Kupa ası. Arkadaşlar kupa ası sevgi adına verilen en güzel karttır bize. Bunu çok iyi değerlendirmemiz gerektiğini söylüyor. Aşk hayatımızda yepyeni bir sayfa açacağız arkadaşlar. Bu açacağımız sayfa sayesinde de kendi iç dünyamızın güzelliklerine farkına varacağız. Ev, e, çevremize güzel enerjiler yayacağız ve bunun karşılığında çok güzel bir şekilde açacağız. Burada kafamıza takılan bir soru. Aşk hayatımızda yeni bir sayfa açacağız. Ex partner geri dönecek mi? Bunun kararı sizin. Eğer ex partnerin geri dönmesini istiyorsanız yepyeni bir sayfa açın ama geçmişte ya ne yaşadıysanız bunların hepsini çıkartın hayatınızdan ya da yeni bir sayfa açmanız, tamamen her şeyi geçmişte bırakmanız sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü hayatınıza daha güçlü biri girecek arkadaşlar. Bunu da söylüyor kartımız bize. Bebek haberi bekliyorsanız evli çiftler için söylüyorum. Her an bunun müjdesini de alabilirsiniz. E, maddi olarak da manevi olarak da çok ama çok güçlü bir dönemde olacaksınız. Özellikle duygusal sorunlarınızı çözmek için yeni başlangıçlar yaşayacaksınız, yeni adımlar atacaksınız ve bunun karşılığını da çok güzel alacaksınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bu arada sesim için e, çok özür dilerim. Biraz alerji dönemindeyim. Kupa yedilisi. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Hayal dünyasına ve aldanmalara karşı bizi uyaran karttır kupa yedilisi. Bu yüzden adımlarımızı doğru atmamız gerekiyor ya dedik ya, işte adımlarımızı hayal dünyasında değil gerçek dünyada atarsak zirveye ve başarıya koşarak gideceğiz arkadaşlar. Yolda giderken, otobüste giderken, akşam uyurken ne yapmak istediklerinizi kafanızda değil, gerçek dünyada ayaklarınızın yere sağlam bastığı bir şekilde e, gerçekleştirmek için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerekiyor. Aksi takdirde siz başkalarını izlemek zorunda kalacaksınız. Özellikle iş hayatınızda aklınıza bir fikir geldiyse başkasının aklına gelmeden hemen gerçekleştirin. Aşk hayatınızda da sorun yaşıyorsanız bunların en büyük nedeni partnerinizin duygularından emin olmaması. Ee, bu yüzden partnerinizle açık ve net bir şekilde konuşmanız gerekiyor. Beni seviyor musun? İlişkiden beklentin ne? Geleceğimiz hakkında ne düşünüyorsun diye bir konuşma yaparsanız emin olun hem ilişkiniz hem partneriniz kendine bir reset atmış olacaktır. Bu da kendinizi yenilemek anlamına geliyor zaten. Gelelim bir sonraki kartımıza.
Bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Kupa altılısı, ex partner geri dönecek mi? Evet, dönmek isteyecek ama dediğim gibi kabul edip etmemek size kalmış arkadaşlar. Bunun için bir şey diyemem. Hani e, tamamen sizin e, ya geçmişi ya geleceğe odaklanmanız gereken bir dönem. E, aynı zamanda bir karar alacaksınız. Ne olursa olsun sağduyunuzla hareket etmeniz gerektiğini söylüyor kartımız bize ki geleceğiniz, ufkunuz inanılmaz açık, zaten bunun farkına varın. Yeter ki sağduyunuzla hareket edin. Ee, bir de geçmişi özlemle yad edeceğiniz bir dönem olacağını söylüyor. Partneriniz yoksa geçmişte çok iyi anlaştığınız ama e, bu ara e, uzun zamandır görmediğiniz biri hayatınıza girecek ve e, evlilik yoluna kadar da gideceğinizi söylüyor. Arkada koca koca evlerimiz var. Ev almak, satmak, taşınmak gibi işlerinizin de e, nasıl desem kolaylıkla halledeceğinizi söylüyor kartımız bize. Bir de ilişkinizde farklı bir boyuta geçeceksiniz. Enerjinizi yeniden kazanacaksınız. Ama dediğim gibi kupası ve kupa yedilisinin dediğini yapmak zorundasınız. Değnek Prensi, kupası ve e, kupa yedilisi, kupa altılısı size gerçekten hani hayatınızda yeni sayfalar açılacağını söylüyor ki kılıç onlusu bir dibe vuruş yaşanacak. Bunun sinyallerini aldık ya da alıyoruz ama e, iyi haber, kötü günler bitiyor, güzel günler başlıyor. Düştüğümüz yer dip nokta olacak ve hızlıca yükselmeye başlayacağız. E, Akrep Burcu arkadaşlarım. E, bu yüzden enerjik ve hızlı olmanız gerekiyor. Öfkenize yenilmemeniz gerekiyor herkese ve her şeye rağmen. Çünkü biraz sırtımızdan hançerleneceğiz. Öfkemizle değil, aklımızla hareket edersek düştüğümüz yerden daha hızlı kalkmış oluruz. Belki de hiç düşmeyiz. Bunu da söylüyor kartımız bize. E, iş hayatınızda bayağı bir zorlanacaksınız. Mobbing uygulanacak size. E, bu yüzden çok güçlü olmanız gerekiyor. Bunun da altını çizeyim. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız, ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve Aşk Falınız yeni YouTube kanalım. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. E, burçların sadece aşk yorumunu yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.